Yaklaşık yirmi yedinci yılım Erzurum Çınar Gayrimenkul, Rahmi Çınar ismim. Ee, çeyrek asırı devirdik. Erzurum'da gayrimenkul dalında halkımıza, dışarıdan gelen misafirlerimize, öğrencilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Gayrimenkul satışları bizde özellikle konut kredileriyle ters orantılı bir şekilde çalışmaktadır. Konut kredi faizleri düşünce piyasamız hareketlenir, hızlı bir şekilde satışlar çoğunlukla yoğun bir şekilde başlar ve devam eder. Konut kredi faizleri yüksek olduğu ve uzun süredir de düşmediği için biraz satış piyasası gergin, fiyatlar daha çok düşüş meylinde. Kiralık konutta ise e, bu sene diğer yılların, bugüne kadar gelen yılların hepsinden çok farklı olarak anormal bir sayıda kiralık daire ilanı artmaya başladı. E, şu anda internette baktığımızda ilimizde iki binin üzerinde boş kiralık daire ilanı mevcuttur. Hatta ben de yaklaşık bin adet portföyümün içerisinde yüzde onundan fazla yüz yirmiye yakın kiralık daire ilanımız var. Bunu daha önce şeye bağlıyorum. bir artı bir daireler çok fazla yapıldı Erzurum'da. Bunların etkisi oldu bir. İkincisi öğrenci kiralık ev tutardı, yurtların sayısı arttı. Bu iki. Üçüncüsü de e, tayinler bu sene çok az oldu diğer yıllara nazaran. Bundan dolayı kiralık daire sayımız arttı. Önceki yıllarda resmen kara borsaydı. Kiralık daire bulamıyorduk. Bir daireye üç kişi, beş kişi talip oluyorduk ki işte bu daireyi tutalım diye. Şimdi ise tam tersi. E, aşırı derecede kiralık daire ilanımız var. Kiracı sayısı, kiralık daire talep eden kişi sayısı da oldukça az. Bu da kira fiyatlarının düşeceğini, kiracılarımızın yüzünü güldüreceğinin bir ispatı. Kira fiyatlarımız çok yüksek değil. Şöyle yüksek. Yani çok lüks dairelerimiz var. Erzurum'da metrekaresi işte iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz metrekare ya da dubleks daireler. Onların kiraları yirmi, otuz, otuz beş civarları. Bunlara tabii ki Erzurum yaşam şartları, Erzurum'un ekonomik düzeyine bakarsak yüksek deriz. Fakat bunun yanında e, şimdi kendi ilanlarıma bakıyorum. Şu anda kiralık dairelerimi listeledim. Yani iki bin beş yüz liradan sobalı bir ev başlıyor. üç bin, dört bin diğer sayfalara geldiğimiz zaman ortalama on bin, on beş bin, yirmi bin aralığında çok ideal kiralık daireler olduğunu gözlemliyoruz. Tabii bunun yanında nasıl ki çok düşük iki bin beş yüz üç bine daireler olduğu gibi bunun yanında otuza kırka da kiralık daireler mevcut. Görüldüğü gibi.
Sizde kayıtlı kaç tane satlık ev veya kiralık yer var?
Toplamda binin üzerinde bir portföyümüz var. Satlık kiralık. Şu anda sadece bende yüz yirminin üzerinde kiralık daire ilanı var.
Vallahi Erzurum'da yüksek. Yani yirmi iki lira asgari ücretin olduğu yerde on beş on yedi lira, yirmi lira kira çok yüksek. Sağ olsun abiler yardımcı oldular işte. Yani biraz canımızı kurtardık gibi.
Şöyle, şu anda Erzurum'da çok fazla kiralık ev var Eee, ve hepsi de boş, uzun zamanda hani kalıyor, tutulmuyor. Eee, satılık evlerde de şöyle, satılmayınca insanlar kiraya veriyorlar. Bu yüzden de kiralıklarda bir artış oluyor. Eee, yani fiyatlar da gitgide düşmeye başlıyor kiralık evlerde. Çünkü önümüz kış, kiracı oranı çok az. Bundan dolayı da kiralarda da düşme oluyor.